Bu da buraya.
Hı hı.
Bu da buraya.
Güzel gidiyorsun. Ve son parçamız. Harika. Yusuf, şimdi bana bu puzzle'daki olan durumları anlatabilir misin? Neler yapıyorlar burada?
Dansçı, kızgın şirin, uyulu şirin, uykucu şirin,
Uykucu Şirin. Hı hı.
pastacı şirin,
Peki burada bir ne yapılıyor sence? Ne kutlanıyor?
doğum günü.
Evet. Peki pastanın üzerinde kaç tane mum var?
1, 2, 3.
Evet. Hangi renk balonları görüyorsun?
Sarı, kırmızı, yeşil, mor, kırmızı, sarı.
Peki iki tane aynı renk balonları söyler misin bana? Hangi balonlardan iki tane var?
1, kırmızı, sarı.
Güzel, harika.